Bu arkadaşımız hala ıkınıyor burada, kırmaya çalışıyor bunu. <laughs> Şimdi bu kazanamayan arkadaşlarımıza yine hediyemiz var. Hediyemiz yumurta. Gördüğünüz gibi hepimiz dezenfektanımızı sürüyoruz. Hepimiz virüsten dolayı dikkat ediyoruz. Bu üzgün, kazanamayan mis amigos, ellos muy triste, pero ahora regalo para huevo. <laughs> Herkese buradan Meksika'dan sevgilerimi yolluyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Fun All Time kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Fahri Pekcan ve iş çıkışı ekibimle birlikte video çekmeye karar verdik. Ve bugün sizlere çok güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Lütfen aşağıdan abone ol ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Sizlere açıklamam gereken bir şey var. Ne zaman bin aboneye ulaşırsak sadece Meksika içinde bir çekiliş yapacağız ve kazanana bin peso ödülümüz var. Ve ne zaman dört bin saat izlenmeyi geçersek Türkiye dahil tüm beni takip edenlere yine bir çekilişimiz var ve yüz dolar hediyemiz var arkadaşlar. Lütfen bizi takipte kalmayı unutmayın. Şimdi gelin isterseniz benim ekibimle tanışalım. Bu yanımdaki Gustavo şimdi bize kendilerini tanıtacaklar ve İspanyolca bizi takip edenlere açıklamalar yapacak arkadaşlar. Şimdi gelin onu dinleyelim.
¿Qué tal, amigos? Bienvenidos al canal de Fahri. El día de hoy vamos a realizar una dinámica con compañeros. Presentamos, vamos a hacer la dinámica de romper un huevo con la mano. El que gane, el que gane se va a llevar veinte pesos y después van a competir contra Fahri. Al momento de que compitan con Fahri, el ganador se va a competir con él y se va a llevar cincuenta pesos. Entonces ahorita vamos a formar parejas. Aquí tenemos los huevos.
Şimdi bu görmüş olduğunuz yumurtayı şöyle dik vaziyette avuç içinde şu şekilde kırmaya çalışacaklar. İki kişilik bir yarış. İki kişiden önce kim kırarsa yirmi peso ödülümüz var. Ve en son hepimiz, ben dahil olmak üzere yarışacağız. Kim önce kırarsa elli peso ödülümüz var sevgili izleyiciler. Şimdi gelin Gustavo'yu dinleyelim.
Bien, amigos, la dinámica va a consistir, va a consistir en romper un huevo. ¿De qué manera? De esta manera. El que haga presión y lo rompa más rápido, de nuestros, de, vamos a formar equipos, y el que lo rompa más rápido se va a ganar un premio, que son veinte pesos. Entonces, la dinámica, ahorita vamos a formar equipos. Eh, vamos, voy a presentar ahorita a mis compañeros de, de México. En este caso, Héctor.
Sí, soy.
Viene Héctor, eh, Manuel, Joel
Buenas tardes. Ana.
y Marcos. Bien, amigos, entonces en el momento vamos a presentar a los competidores. ¿Para qué? Para hacer la dinámica del huevo, tronar los huevos. En este caso va a ser Manuel con Marcos. Ellos van a ser la primera pareja en disputarse los veinte pesos y el que gane en tronar el huevo va a ser el que va a ganar los veinte pesos. Empieza la dinámica.
Evet değerli izleyiciler, umarım beğenirsiniz, seversiniz. Şimdi isterseniz geçelim oyunumuza. Şimdi bu yumurtayı arkadaşlarımızın dik bir içinde, dik bir şekilde avuç içine yerleştiriyoruz. Ve şimdi süremiz başlayacak. Aslında süre yok. Kim önce kırarsa yirmi pesoyu alacak. Espera. Paralar burada sevgili izleyiciler. Şimdi başlayabiliriz. Uno, dos, tres. Vamos, vamos. Vamos. <laughs> Vamos. <laughs> Vamos amigo. Vamos. <laughs> Esto es muy fácil. <laughs> veinte pesos, veinte. Vamos, vamos, vamos. <laughs>
No estoy dando juego.
Vamos amigo. Oho. Todo día hacer caño, pero ahora no puedes hacer rompe. Solo un huevo. <laughs> Vamos amigo, vamos. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Nombre.
Manuel. Manuel kazandı ve yirmi pesosunu veriyoruz, takdim ediyoruz. Bunların hepsi gerçek arkadaşlar. Siz de evde deneyebilirsiniz.
No puedes todavía.
Bakalım siz de bunu kırabilecek misiniz? Şimdi geçelim diğer ekibimize. Şimdi bakalım bu iki kişiden kim kazanacak? Ve uno, dos, tres, start. Vamos, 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 vamos. veinte pesos. Vamos amigo. Vamos amigo, veinte pesos. Vamos, ¿quién quiere veinte pesos? <laughs> Ese no es difícil.
Ándele.
Ese no es difícil. <laughs> Vamos, ese no es difícil. <laughs>
No mames, yo ya la había volteado. No mames, no.
Sí, amigos, ese te gusta, puedes ahora suscribirte.
¿Por qué me lo puse aquí?
Değerli takipçilerim, siz de beğeniyorsunuz. Hemen beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ve takip etmeyenler için takip etmeyi unutmayın. Instagram sayfamız Atlantire Fun All Time Atlantire.
No se puede esa madre.
Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Bize ulaşabilirsiniz.
Espérame, espérame, espérame. Ya.
Vamos amigo, vamos.
Igual, igual. Igual o.
Igual ya. Sí, sí.
veinte pesos. veinte pesos.
veinte pesos, veinte pesos.
Vamos, ¿quién primero romper? ¿Quién?
No.
¿Quién?
Al final yo.
¿Quién?
No.
Vamos, vamos.
No, no, <laughs> no puedo.
No fue.
Vamos. ¡Ah! ¡Oh! Nombre?
Héctor.
Hector kazanan Hector oldu ve yirmi pesosunu hemen hemen veriyoruz arkadaşlar.
Héctor ganador.
No.
Şimdi isterseniz geçelim diğer ekibimize. Şimdi onların da eline birer yumurta veriyoruz. Aynı şekilde avuç içine. Hemen diğer yumurtayı da Victor arkadaşımıza verelim. Şimdi hazır mısınız? Uno, dos, tres. Oh, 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 oh.
¿Sí lo rompiste así? Sí, güey.
Gustavo, muy rápido.
No mames, ¿sí?
Muy rápido.
Servilletas, güey. No mames, sí lo rompiste, güey.
Gustavo, ¿cómo, cómo ese? ¿Cómo? <laughs>
Mira, güey. El pescuezo, güey, el pescuezo.
Evet, Gustavo arkadaşımız kazandı ve ona hemen yirmi pesosunu takdim ediyoruz.
Dale.
Akira.
Vamos Gustavo. Vamos. Antes como rompe rápido. Ahora no
Trampa, trampa,
Gustavo Trampa.
puede.
trampa, trampa, no, no, no.
Gustavo Trampa.
Ah, ustedes vieron que me lo puse así, lo coloqué así. Última dinámica.
Evet değerli takipçilerim, şimdi geldik son oyunumuza. Son oyunumuz elli peso ve bir kazanan olacak. Hepimiz, ben dahil olmak üzere bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi elli pesomuzu kameramızına hemen teslim edeyim. Ve herkes hazır mı? Sí, todos.
Hacerle ante barbacho.
Todos listo?
Así, a ver.
Va.
Uno, dos, tres. Oh!
¿Sabes qué, güey?
Oh!
Papel, papel.
Evet arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi elimize, yüzümüze, her yerimize bulaştı.
Yo no puedo, güey, yo no puedo. Acomódatelo, güey. Ten, güey.
Ve şimdi bir kazanan var.
Ten, güey. Ten, güey.
Bu gerçekten çok zor. İsterseniz siz de evde deneyebilirsiniz. Kırılmıyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar nasıl kırdı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi arkadaşlar iki tane daha çabuk kıran arkadaşımız var. Şimdi bu ikisi arasında yarışma yapacaklar. Ve kazanan elli pesoyu alacağız. Çünkü ikisinden de emin olamadık arkadaşlarımızın tercihi. İsterseniz şimdi geçelim yarışmaya arkadaşlar. Si listo?
Sí.
Si listo?
Sí.
Entonces. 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 Dale don dale. <laughs> Uno, dos, tres. Vamos. Vamos.
cincuenta, cincuenta.
Vamos amigo. Vamos amigo. Vamos amigo. Vamos Gustavo.
Está algo duro.
Esto da duro. <laughs> Descanso, descanso entonces un poquito. ¿Ok? Vamos otra vez.
Uno, dos, tres.
Vamos otra vez. Vamos Gustavo. ¡Oh! Oh Manuel.
¡Ah!
Papel, güey.
Te lo acomodaste, güey, pero estuvo bien.
Oh, dale, dale, dar papel, dar papel. Oh, elli peso, elli peso. Si ganar. <laughs> Evet, bugünün şampiyonu Manuel arkadaşımız.
Ahora ya, güey, ahora ven, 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 güey.
Umarım videoyu hepiniz beğenmişsinizdir arkadaşlar. Biz niye bu kadar yakınız? Merak etmeyin arkadaşlar. Hepimiz testten geçtik. Hepimiz burada ellerimizi yıkayıp da geldik buraya. Hiç merak etmeyin. Bu arkadaşlar da şu an için bizde dahil virüs yok. Hiç merak etmeyin. Şimdi bu yerleri temizleyeceğiz. Evet sevgili izleyiciler, her hafta bu arkadaşlarla video çekeceğiz. Siz sadece bizi takip etmeyi unutmayın. Ne zaman bin takipçiye ulaştığımızda, bin aboneye ulaştığımız zaman Meksika'da bir çekiliş yapacağız ve bin peso hediyemiz var. Ama hiç merak etmeyin. Ne zaman dört bin saat izlenmeyi geçtiğimiz zaman Türkiye ve Meksika fark etmez, bütün abonelerim arasında bir çekiliş yapacağız ve yüz dolar hediyemiz var. Ve bunlardan hiç merak etmeyin. Ben yakında Türkiye'ye döneceğim ve Türkiye'de gerçekten çok iyi çekilişlerimiz ve oyunlarımız var. Şimdi isterseniz Gustavo'nun konuşmasını dinleyelim. Vamos Gustavo.
Bien. Amigos, gracias por la dinámica. Estuvo muy buena entre todos mis compañeros. Les damos este, las gracias. Eh, el ganador fue Manuel. Prácticamente se llevó los setenta pesos. Él fue el ganador de, de todo.
Me ganó el puto, dile.
Y pues nada, no estuvo muy buena la dinámica. Esperemos que nuestro amigo Fari nos vuelva a invitar. Y pues gracias. Igual suscríbanse a su canal. Y ya saben, denle me gusta y compartir y todo eso. Suerte.
La próxima semana un nuevo video.
La, la próxima semana, nuevo video. No se olviden en suscribirse al canal de Fahri.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen bize abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler sevgili arkadaşlar.
Vamos amigo. Decir algo.
Próxima semana los esperamos en el nuevo video.
Decir algo. Decir algo.
Ganador.
Nos vemos la otra semana.
Decir algo.
Para la otra semana nos vemos en el mismo canal. Ah.
Herkese hayırlı akşamlar sevgili arkadaşlar.
Canal cinco.
Ciao.
<laughs>